Annemi anlatıyorum. Ek.
Şimdi benim evime Arkim gelmişti. Sonra babam geldi. Anneme pazar parasını verip gitti. Annem de namazını kılıp gitti pazara. Biz evde teknik. Sonra video oyun ve oynuyor. Sonra 1-2 saat. Sonra annem hayla gelmemişti. Bize tabii ki acıkmıştık. Sonra ben paramı alıp Arkim'le balkona çıktık. Çocuk vardı. Onu gördük. Çocuğa diyorum ki al bu parayı, bize bir şeyler alır mısın diyor.
Çocuk diyoruz.
Dedi gitti. Sonra Arki çıktı. Ona dedik alır mısın? Dedi ki tamam alayım. Dedi biz çok mutluyuz. Parayı verdik. Sonra annem geldi. Ben anneme anlatayım. Annem güldü. Sonra Arkim geldi. Verdi, biz teşekkür ettik, birey değil dedi.
Bu kadardı.
Yeni anı için yorumlara rez yazın. Hadi az izleyin.